Ümraniye Bilişim'den herkese merhaba. Yepyeni bir tamir videosu ile tekrardan karşınızdayız sevgili dostlar. Bugünkü tamir videomuzun konusu Türk Telekom'un modem tamiri sevgili dostlar. Bu modem kendi kullandığım modem sevgili dostlar. Dün akşam böyle bir hata verdi. Şimdi modemimizi açalım. Bakın şurada bütün ışıklar yandı. Power ışığı yanıyor şu anda. Şimdi DSL, Ethernet, Wi-Fi, WAN, WPS ışıkları yanması gerekirken şu anda herhangi bir tepki yok. Birazdan gördüğünüz gibi ışık yanıyor ve tekrardan reset atıyor gördüğünüz gibi sevgili dostlar. Bu işlem sürekli böyle tekrarlanıyor. Ben bunun adaptöründen şüphelendim. Öncelikle adaptörü şöyle çıkartalım. Bu benim kullandığım adaptör. Biraz daha tabii modemin kalacağı yer uzun olduğundan dolayı böyle bir çözüm ürettim. Adaptörün kablosunu biraz uzattım. Şimdi bizim güç kaynağımız da şurada gördüğünüz gibi 12 volta ayarladım. Çünkü modemimizin voltaj değerleri 12 volt 1 amper civarında. Şimdi buna adaptörümüzü bağladım. Bakın şurada amper çekmesi lazım şimdi. Power tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi yaklaşık 0.30-32 civarında bir amper çekiyor. Ve şuradaki değerlere de baktığımız zaman bakın bir yandan güç kaynağını göstermeye çalışayım, bir yandan diğerini. Bak şimdi birazdan gördüğünüz gibi amper bir düştü. Tekrardan yükseldi sevgili dostlar. Çok fazla bir düşüş olmuyor. Yani düşüş aşağı yukarı 0.1 amper civarında bir düşüş oluyor. Ve tekrardan çıkış yapıyor sevgili dostlar. Şimdi bu cihazın hani resetlemesinin sebebi iki neden olabilir. Birincisi modemimiz çok aşırı çalıştığından dolayı bazen kendini böyle otomatik olarak resetler. Çünkü işlemcisi aşırı ısınıyor. Ondan dolayı da bazen resetleyebilir. Bakalım modemimizi açalım öncelikle sevgili dostlar. Ona göre modemimizin tamiratını yapmaya çalışalım. Bakalım tamiratını yapabilecek miyiz? Tabii ki bu işlemleri yapabilmek için de şurada göstereyim size. Birinci, ikinci vidamız şurada var. Bir tane de şurada bir vida olması lazım. Daha önce de tabii bu modemimi tamir ettiğim için başka bir hatadan dolayı tabii tamir etmiştim. Şimdiki hata böyle bir hataydı sevgili dostlar. Şimdi bakalım modemimizi tamir edebilecek miyiz? Evet sevgili dostlar, cihazımızın anakartını dışarıya aldık. Gördüğünüz gibi şurada işlemcimiz var. Şimdi buradaki sorunları zaten videoda da görebilirsiniz. Şurada bakın, kapasitörün tepe kısmı şöyle bir şişmiş sevgili dostlar. Şimdi kapasitörümüze bakalım öncelikle. 470 470 16 volt yazıyor üzerinde. Aynen. 470 mikrofarada 16 volt sevgili dostlar. Şimdi kapasitörün bozulmasının nedenleri de şundandır.
Bizim bu modemimiz sürekli 7/24 çalıştığından dolayı kapasitörlerin özelliklerini zaten biliyorsunuzdur sevgili dostlar. Kapasitörün özellikleri sürekli doldur boşalt ve depolama işlemini yaptığından dolayı bu içindeki hücreler zaman içinde deform oluyor. Ondan dolayı da kapasitörler gördüğünüz gibi şu şekilde şişmeler ve bazen de patlamalar meydana gelebiliyor. Bazen daha büyük kapasitörlerde şu etrafında akıntılar meydana geliyor sevgili dostlar. Bu da bizim kapasitörümüzün arızalı olduğunu gösterir. Ancak bunu şimdi ölçerek de size göstermek isterim. Hani böyle şişik olan kondansatörler hep bozuk olur mu olmaz mı? Ona göre hani buradaki kapasitesine göre bir ölçüm yapacağız. Bakalım kapasitörümüz sağlam mı sağlam değil mi? Ona göre bir yol çizeceğiz sevgili dostlar. Öncelikle şu kapasitörümü yerinden sökeyim. Ona göre ölçü aletimle ölçmeye başlayacağız. Evet sevgili dostlar, şimdi bu bizim söktüğümüz kapasitör. Gördüğünüz gibi tepe kısmı şişik durumda. Şu da bizim sağlam dediğimiz kapasitör. Gördüğünüz gibi bu sağlam. Şimdi bu bozuk olanla şunun değerlerini birbiriyle karşılaştıracağız. Bakalım değerler normal mi? Şuradaki değerimiz bizim kapasitör değerini aldık. Gördüğünüz gibi nanofarad, mikrofarad kısmını alacak. Ben buradan ölçümünü yapacağım. Sağlam olanı öncelikle ölçüyorum sevgili dostlar. Şimdi artı kutbu ile eksi kutbunu aynı şekilde proplarımızı eksi kutbuna ve artı kutbuna dokunduruyoruz. Biraz şarj etmesini bekliyoruz sevgili dostlar, bakalım. Evet, gördüğünüz gibi 450 civarında bir değer gösterdi bize. 450 mikrofarad civarında. Yani 470 göstermesi gerekiyor. Tam değer göstermeyebilir ölçü aletimiz bazen. Değer yükselebilir birazdan. Çünkü şarj ediyor ve oradaki değer ölçüyor. 453 diyelim. Değerimiz, buradaki değerimiz sağlam olan da bu. Şimdi bozuk olana dokunduruyorum sevgili dostlar. Bakın şimdi eksi ve artı kutbuna dokunduruyorum. Biraz şarj etmesi sürebilir sevgili dostlar. Şimdi buradaki değerde göreceğiz. Tabi orada 450 53 civarında bir değer görmüştük. Burada ne kadar göreceğiz? Ona göre karar vereceğiz. Bakın buradaki değer de 181. Yani buradaki değer oldukça düşük. 181 mikrofarad 470 mikrofarad arasında çok yüksek bir değer olduğundan dolayı sevgili dostlar, bu bizim tam kapasite çalışmadığını anlamına gelir. Şimdi sevgili dostlar, burada kapasitörlerimizin tabi benim takacağım kapasitörün voltaj değeri biraz daha yüksek. Gördüğünüz gibi 25 volt 470 mikrofarad 25 volt. Eski bizim anakartın üzerindeki kapasitörün değeri ise 470'e, bakın şurada 16 volt gördüğünüz gibi. Şimdi bu tabi bunun arasında fark olur mu diyecek olursanız sevgili dostlar, çok megahertzli çalıştığınız bölgelerde genellikle bu fark yaratır. Misal 10 voltsa 15, 10 voltsa misal 16 volt takarsanız hertz olayını biraz daha yükseltebilirsiniz veyahut da düşürebilirsiniz. Bunun gibi hertz olayında çalıştığınız noktalarda biraz daha sıkıntılı olabilir. Ancak buradaki devrede herhangi bir problem olmayacaktır sevgili dostlar. Tabi burada da şimdi 10 volt, misal 16 volt yazıyorsa 10 volt takarsanız sevgili dostlar yine voltaj değerini karşılayamayacağı için bizim tekrar anakartımız çalışmayacaktır. Aynı hatayı verecektir. İşte ışık yanacaktır, sönecektir, bir daha reset atacaktır. Bunun gibi problemler yaşatacaktır sevgili dostlar. O yüzden ya bunun misal diyelim 16 yazıyorsa 25 volt olanla, 25 yazıyorsa 35 volt olanın bunun arasında fark yaşatmayabilir. Tabii ki hertz olayından hariçse. Misal olarak söylüyorum, transformatörü besleyen bir kapasitör ise 16 voltsa 16 volt takmak zorundasınız. Çünkü orada hertz olayı olduğundan dolayı sevgili dostlar, burada ufak bir voltaj değerinin oynamasında bile bizim transformatörümüzü çalıştırmayacaktır ve bu da bizim devremizi tam olarak sağlıklı bir şekilde çalıştırmayacaktır sevgili dostlar. Şimdi bizim kapasitörümüzü yerine takalım. Kapasitörü yerine taktıktan sonra bakalım, eğer cihazımız tekrardan çalışmaz ise bu sefer farklı noktalarda işlem yapacağız. Ancak çalışacaktır diye düşünüyorum. Çünkü buradaki mikrofarad değeriyle buradaki mikrofarad değeri çok farklı olduğundan dolayı neredeyse yarı yarıya fark gösterdiğinden dolayı sevgili dostlar bu hatayı verecektir. Şimdi bunun değişimini yapalım. <clears throat> Tabii kutuplu kapasitör olduğundan dolayı sevgili dostlar yönlerine dikkat etmeniz tavsiye edilir. Çünkü yönlerine dikkat etmezseniz patlama veyahut da çatlama meydana gelebilir. Ondan dolayı dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Şuradan yolu temizleyebilirdim aslında ama çok da fazla gerek yok. Çünkü iki tane bacak takacağımızdan dolayı zorlamayacaktır bizi. Evet. Şimdi buraya biraz lehim veriyorum. Çünkü orası temiz kalmasını istiyorum. Şimdi öncelikle kendi adaptörümüzü deneyelim. Şu bizim adaptörümüz. Şimdi şuradan taktım. Işık yanmadı çünkü burada power tuşuna basmam lazım. Şimdi power tuşuna bastım, gördüğünüz gibi arkadaşlar ışıklar tamamen yandı. Şimdi şuradaki birkaç tane ışık yanması gerekiyor. Onların yanmasını bekleyeceğim. Eğer hatayı tekrardan verirse farklı noktaya müdahale edeceğim sevgili dostlar.
Aynen tekrarladı hatayı. Şimdi adaptörümüzden de şüphelendiğimizden dolayı sevgili dostlar bizim direkt güç kaynağına bağlayalım bir de. Güç kaynağına bağladım. Bakın şuradaki amperi de görelim. 30, yani 0.33 amper civarında bir amper çekiyor. 33-37 civarında bir şey. Burada da aynı hatayı verdi sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi hatayı tekrarladı. Şimdi bir anakart üzerinde ölçüm yapacağız. Bakalım anakartın başka farklı noktalarında bir problem var mı? Ona göre incelemeleri devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar. Şimdi cihazımızın anakartını incelerken şuradaki kapasitörlerimizi de yerinden söktüm. Artı şuradakini de söktüm. Bakın şu iki tane. Bir tanesi 100 mikrofarad 25 volt. Birisi de 220'ye 16 volt. Bunları da ölçtüm. Bunlarda herhangi bir problem yok. Yalnız şöyle bir duruma şahit oldum. Şimdi cihazın voltajını verdim. Aynı şekilde hatayı görelim şurada. Hatayı aldık tekrardan. Şimdi burada neyi fark ettim biliyor musunuz? Şimdi cihazın ölçü aletim gözüküyor mu? Tamam, orada tepede gözüküyor. Bakın şimdi voltaj konumunu aldım. Şuradan DC voltaj konumunu aldım. Bakın şimdi bizim şurada normal bakın şurada 12 voltumuzun çıkış bölümü bizim az önceki taktığımız 470 mikrofarad'a 25 volt olan kapasitörün çıkış bacağı, yani bizim E artı bacağımız. Şimdi değere bakıyorsanız sevgili dostlar, orada 11.90'ın 11.900 civarında bir değer, 12 civarında değil. Şimdi şuraya baktığımız zaman da bakın. Bakın şimdi şuraya baktığım zaman da bunu daha dikkatli bir şekilde görmemiz gerekiyor. Bakın 11.975. Şimdi orada bir resetleme yapıp bakın gördüğünüz gibi bir düşüyor, tekrar çıkıyor. Gördüğünüz gibi bir düşüyor, tekrardan çıkıyor. Şimdi bunun sebebi de mikroskop altına baktığım zaman sevgili dostlar şuradaki, bakın şuradaki, hatta şöyle göstereyim. Şuradaki kapasitörümün bakın şuranın noktacığında, yani şu bölümde bir siyah noktacık var. Bu da kapasitörü ölçtüğümüz zaman da bakın şimdi kapasitörü ölçelim. Oradaki kapasitör kutupsuz olduğundan dolayı fark etmez. Veyahut da direnç bölümünü alalım. Eğer kısa devre var mıdır diye. Hani kısa devre olsa zaten o ışıklar yanmaz ama öyle bir kısa devre var ki cihaz hani tam böyle voltajı dengeleyeceği zaman oradaki kısa devre meydana geliyor. Bakın şimdi göstereyim size bunu.
Buradaki direnç konumuna baktığım zaman bakın kaç kilo ohm gösteriyor. Yani düştükçe düşüyor. Düşüyor 1 kilo ohm. Çıkıyor, düşüyor. Gördüğünüz gibi ya burada kısa devre yok. Bakın burada herhangi bir kısa devre yok. Ancak bakın şimdi. Bu kapasitörü söküyorum. Şimdi arkadaşlar diyebilir hani burada canlı canlı şekilde göstereyim ki hile olmadığını göstereyim size sevgili dostlar. Yani birebir yaşadığımızı. Şimdi diyebilir ne alakası var kardeşim? Yani kapasitör ya kısa devredir ya değildir. İkisinden bir tanesidir yani. Öyle diyebilirler ama maalesef elektronik öyle olmuyor. Ben şimdi kapasitörümüzü çıkarttım şu şekilde. Yerinde boş bırakıyorum. Bakın biraz soğusun. Biraz soğusun. Şu bölümde bakın. Bu kapasitörümüzü çıkarttım yerinden. Biraz daha hızlı soğuması için ufak şöyle alkol sürüyorum. Biraz daha hızlı şey yapsın diye. Soğusun diye. Yani çok fazla da soğumasına da gerek yok sevgili dostlar. Direkt şuradan voltajı verelim. Ben şimdi kapalı butonumu basıyorum. Şimdi gerçekleri görelim sevgili dostlar. Bu arada bizim güç kaynağın şeyine de amper olayına da bakın şuradan misal. Düşüp çıkıyor mu çıkmıyor mu ona da dikkat edersiniz. Artı bu kadar da zaten beklemiyordu. Şurada ışıklar direkt geliyordu gidiyordu geliyordu gidiyordu. İkide bir her kaç saniye içerisinde bir reset atıyordu zaten. Şimdi ışık yanacak zaten. Dördüncü ledimiz şuradaki dördüncü led sabit yanmaya başlayacak. Bu da bizim bakın modemin hazır hale geldiğini gösterecektir. Bakın güç kaynağı ile deniyorum şu anda. Bunu çıkarttım. Kendi adaptörüyle denemesini yapıyorum sevgili dostlar. Şuradan takalım. Birinci ışığımız yandı. İkinci ışık biraz daha geç yanabilir. Çünkü cihaz standby hale gelmesi lazım. Hazır hale gelmesi lazım. Tabii bu işlemi kendiniz evde de yapabilirsiniz sevgili dostlar. Bunun için gerekli olan malzemeler bir sıcak havya, Artı ölçü aleti ve kapasitör zaten herhangi bir elektronik mağazasından temin edebilirsiniz. Problem olmaz. Biraz daha ölçümle alakalı biraz bilginiz olması yeterlidir. Bilgisayar tamirlerini yaptığımızdan dolayı pek fazla modem tamiratına genellikle şeyimiz olmuyor, zamanımız olmuyor. Ancak hani bu modem de benim kendi modemim olduğundan dolayı mecburen tamir etmek zorunda kaldım ve çoğu arkadaşlarımıza tabii videolarımızda da soruyorlar hani tamir nasıl yapabiliriz, kendi çapımızda yapabilir miyiz veyahut da bunun için gerekli olan malzemeler nedir diye. Tabii bazı arızalar biraz daha geniş çaplı oluyor. Onun için biraz daha elektronik bilgisine sahip olmanız gerekecek sevgili dostlar. Çünkü bu sadece giriş kısmındaki problemle alakalı bir işlem. Tabii bazı noktalarda bir önceki videolarımızda farklı noktada bir kısa devre görmüştük bildiğim kadarıyla. Şu bölgelerde bir yerdeydi. Bir parça değiştirmiştik. Onda da hatırlamıyorum tam olarak. O videomuzda ben bu açıklama kısımlarına ve artı videonun bazı ara bölümlerine koyarım. Onu da izlemiş olursunuz sevgili dostlar. Modemle alakalı böyle bir hatamız vardı. Hatamızı çözdük. Şu anda bir problem yok. Bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olun lütfen. Çünkü videomuzun çoğunu abone olmayan arkadaşlar izlemişler. Ne diyeyim yani çok da zaman <laughs> harcayacağınız bir işlem değil. Sadece tık tık oradan oraya iki tane işlem yapıyorsunuz. O kadar. Tabi beğendiyseniz, tabi kanalımızı beğendiyseniz diğer videolarımızı inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.